Marmaris olarak da yaşadığımız onca olumsuz süreçten sonra artık güzel günlere tekrar geri dönüş başlamış durumda. Geçtiğimiz yaz sezonu her ne kadar belli oranda sıkıntı yaşasak da genel itibariyle güzel bir yaz sezonu geçirdik. Bu yıl da aynı şekilde güzel bir yaz sezonu bizleri bekliyor. Çeşitli kültür sanat etkinlikleri, özellikle yangınlar sonrası tekrardan yeşermeye başlayan doğamızla birlikte Marmaris eski özlenen günlerine doğru yaklaşmış durumda. Ki dediğim gibi özellikle kültür sanat anlamında ki festivalimiz bu yılda ikincisini düzenliyoruz. Orada hazırlıklarımız devam ediyor. Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestramız, Berlin Quattro olmak gibi olmak üzere birçok farklı gerek yurt içinden gerek yurt dışından sanatçılarımız konserlerimizde, etkinliklerimizde yer alacak. Geçtiğimiz yıl olduğu gibi dolu dolu bir kültür sanat festivali Haziran ayı içerisinde hem Marmaris yaşayanlara hem de ziyarete gelecek misafirlerimiz için hazır durumda.